Güçlü Plastik, bin dokuz yüz doksan altı yılında Konya'da Keramettin Şirin ve ortakları tarafından kurulmuş, sıhhi tesisat malzemeleri, banyo aksesuarları, mutfak lavabo ve evye sifonları, yerden ısıtma malzemeleri üreticisidir. Güçlü Plastik ilk üretimine Konya Karatay Sanayi Sitesi'nde yüz elli metrekarelik bir alanda başlamıştır. Daha sonraki yıllarda sırasıyla iki bin üç iki bin dokuz yıllarında Konya birinci Organize Sanayi Sitesi bin metrekare, iki bin dokuz yılından itibaren Konya Büsan üç Özel Sanayi Sitesi'nde beş bin metrekare kapalı alanı olan kendi binasına taşınarak üretimini sürdürmektedir. Güçlü Plastik, kurulduğu günden itibaren işinden kazandığını sürekli işine yatırmıştır. Gelişen plastik sektöründe pazar payını arttırabilmek maksadıyla makine parkuru ve ürün kalıplarını sürekli yenilemiş, kendi bünyesinde kalıphane kurarak tasarlayıp imal ettiği kalıp modelleriyle iki yüz ellinin üzerinde ürün çeşidine ulaşmış ve sektörünün önde gelen firmaları arasında yerini almıştır. Güçlü markalı ürünler, geniş pazarlama ağı, uzman ekipler, zamanında ürün teslimi, müşteri memnuniyetine verilen önem, taviz vermeden sürdürülen ürün kalitesi ve uygun kalite fiyat politikası ile bütün ülke sathında tercih edilmekte ve güvenle kullanılmaktadır. Güçlü markalı ürünler ayrıca Kuzey Afrika, Orta Doğu, Türki Cumhuriyetler, Balkan coğrafyası olmak üzere otuzun üzerinde ülkeye ihraç edilmektedir. Güçlü Plastik, istenilen kalitedeki malzemeyi en hızlı, en ekonomik, en güvenli bir şekilde üretmek ve doğru zaman ve doğru yerde en uygun fiyat avantajı ile müşteriye teslim etmeyi ilke edinmiştir.
Kaliteden taviz vermeden üretimine devam eden Güçlü Plastik, ürün çeşitliliğini ve güçlü markalı ürünlerin ihracatını arttırmaya devam edecektir. Suya yön veren güç. Güçlü Plastik.